Bir gün bir adam Musa aleyhisselama gelir ve şöyle der: Ey Musa, ne olur dua et de hayvanların dilinden anlayayım. Bu sayede onlardan dersler çıkarır ve daha iyi bir insan olurum. Musa aleyhisselam ona şu cevabı verir: Git işine efendi, kaldıramayacağın bir yükün altına girme. Bu halin senin için daha hayırlıdır. Fakat adam bu sözü dinlemez ve ısrar eder. Ey Musa, ne olur hiç değilse kapımda yatan köpekle horozun ne dediğini anlayayım. Musa aleyhisselam onu bu isteğinden vazgeçirmeye çalışsa da adam ısrarını sürdürür. Bunun üzerine Musa aleyhisselam ona dua eder ve adamı yolcu eder. Adam sevinçle evine döner. Ertesi sabah hizmetçi sofrayı kurarken bir parça ekmek yere düşer. Bahçedeki horoz hemen ekmeği kapar. Bunun üzerine köpek horoza kızarak şöyle der: Ey horoz, bu yaptığın doğru mu? Sen buğday da, arpa da, mısır da yiyebilirsin. Ama ben ekmekten başka bir şey yiyemem. Neden benim rızkımı kapıyorsun? Horoz cevap verir: Haklısın ama merak etme. Yarın efendimizin eşeği ölecek. O zaman sen de karnını iyice doyurursun. Bunu duyan ev sahibi hemen eşeğini pazara götürür ve uygun bir fiyata satar. Ertesi sabah adam yine köpekle horozun konuşmalarını dinlemeye gider. Köpek horoza sitem ederek şöyle der: Ey horoz, hani eşek ölecekti, biz de karnımızı doyuracaktık. Horoz cevap verir: Eşek ölmeye öldü ama başka bir yerde. Çünkü sahibimiz onu sattı. Merak etme, yarın at ölecek. O zaman daha büyük bir ziyafete kavuşursun. Bunu duyan adam hemen ahıra koşar ve atını da pazara götürüp satar. Sevinçle evine döner. Hayvanların dilini öğrenmem ne kadar iyi oldu. Böylece zarardan kurtuldum. Ertesi sabah yine merakla köpek ve horozun yanına gider. Köpek horoza sitem eder. Yahu horoz, bu sefer de dediğin olmadı. Yoksa bana yalan mı söylüyorsun? Horoz şöyle cevap verir: Hayır, yalan söylemedim. At ölecek ama sahibimiz onu da sattı. Fakat merak etme, yarın sahibimizin çok değerli kölesi ölecek. Onun hayrına helvalar ve yemekler dağıtılacak. O zaman yersin. Bunu duyan adam hemen kölesini de satar. Ertesi sabah yine köpek ve horozun yanına gelir. Köpek horoza şöyle der: Beni yalanlarınla avutuyorsun. Ey horoz, yakışıyor mu bu sana? Horoz cevap verir: Ben yalancı değilim ve yalan söylemem. Köle öldü ama başka bir yerde öldü. Çünkü sahibimiz onu sattı. Ancak bu kez hiç iyi etmedi. Zira sıra artık kendisine geldi. İlkin kaza ve bela eşeğe gelecekti. Eşeği satınca atın başına geldi. Atı satınca kölenin başına geldi. Şimdi ise bela sahibimize gelecek. Yarın hepimiz karnımızı doyuracağız.